Evet arkadaşlar.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Başkanım, başkanım emeklilikte yaşa takılanlarla demin kayıt alamadım biz sizinle beraber. Birlikte kayıt alayım dedim.
Ha alamadın.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Tamam.
Çok önemli. Yani biz de yayınlayacağız. Binlerce kişi izleyecek.
Tamam tamam. Emekle yaşa takılanları destekliyoruz. Yasa teklifi veren vekillerim yanımda. Biliyorsun reddedildi. Ben de emekle yaşa takılanlardanım.
Biliyorum ben sizin... ba-
Dolayısıyla e, mağdur olan milyonlarca insanın olduğunu biliyorum. İnşallah çözüme kavuşur. Biz de yetkililere buradan bunu söylüyoruz, iletiyoruz. Keşke bizim elimizde yetki olsa da sizinle bu süreci daha sağlıklı paylaşabilsek.
Başkanım işe almıyorlar yaşlısınız diye. E, emekli olalım diyoruz. Bu sefer de diyorsunuz diyorlar ki e, siz gençsiniz emekli olamazsınız.
Şu an ülkede e, işsiz sayısı 4 milyona doğru gidiyor. Çok acı bir şey.
Evet.
E, Umarım hızlıca bu süreci hep beraber atlatırız, çalışacağız. E, bu, şey, bu ülkede, bu şehirde umutlar tazelenir ve moraller iyi olursa işsizlik kalmaz.
Bir de başkanım sizin için çalışmak istiyoruz. Neler yapabiliriz? Yani e, yardım etmek istiyoruz.
Gönüllüleri gönüllüleri davet ediyoruz. E, duyurulara başladık. Hem benim gönüllü sitem var, oraya başvurabilirsiniz. Hem de orada telefon numaram var, oradaki telefonla bize ulaşabilirsiniz. Emekle yaşa takılanlar olsun, tüm İstanbul'da hemşerilerimiz olsun gönüllü olarak bekliyoruz.
Biz de sizin için çalışıyoruz gönüllü olarak.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Merak etmeyin başkanım.
İyiyim, siz nasılsınız?
Nasılsınız başkanım? İyisiniz?
Sağ ol ablacığım, teşekkür ederim. Sağ olun, çok sağ olun. Teşekkürler. Allah razı olsun, sağ olun.